Hatay Büyükşehir Belediye Meclisi Nisan ayı olağan toplantısı birinci oturumu 9 Nisan Cuma günü gerçekleştirildi. Lütfü Savaş'ın başkanlığında yapılan toplantıda ilk olarak bir sonraki mahalli idareler genel seçimlerine kadar Hatay Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nde görev yapacak 1. ve 2. Başkan Vekili, Meclis Divan Katip üyeleri, encümen üyeleri ve komisyon üyeleri seçildi.
Meclis üyemiz var mı? Meclis üyemiz var mı?
Sonucunda Meclis 1. Başkan Vekilimiz 50 oy İzzettin Yılmaz, 33 oy Feda Yücedağ, 1 boş oy İzzettin Yılmaz Başkanımıza hayırlı olsun.
Meclisi'nin 12.4.2019 tarihi ve 105 sayılı kararı ile
Yeni encümenist arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Ben şeyi merak ettim. Bu iktidar partisi hiç mal mülk satmıyor mu acaba? Ben şeyi merak ettim. Bizi hiç müfettişler, adli, yargı, sayıştaycılar, valilik falan denetlemiyor mu zannediyorsunuz? Biraz önce söyledim, 6 aydır bizde Sayıştay vardı. Sayıp sayıp gitti. Dedi ki bir daha geleceğim. Buyurun gelin dedik. Biz zaten orada tahsis ediyoruz. Biz hangi siyasi partide ve muhalefet
Gizli oylama ile yapılan seçimlerde Antakya Belediye Başkanı İzzettin Yılmaz, Hatay Büyükşehir Belediye Meclisi 1. Başkan Vekili, Dörtyol Belediye Başkanı Fadıl Keskin de 2. Başkan Vekili olarak seçildi. Seçimlerin ardından mülkiyetleri Hatay Büyükşehir Belediyesi'ne ait bazı taşınmazların satışlarına ilişkin gündem maddesi görüşüldü.
ortalama büyük şehirlerde.
Evet, 30 büyükşehir içerisinde. Burada Hatay Büyükşehir Belediyesi olarak 2019 mali yılı verilerine göre 900 bin mal satışı yapmışız. Yani 23. sıradayız başkanım.
Ya 1 milyon bile değil ya.
Evet.
Biz büyük şehir olduktan sonra 575-76 dönüm arazi almışız arkadaşlar. Bunun %9.4'ünü satmışız. Satın aldığımız arazinin maliyetinin 1/3'ünü çıkartmışız. %9.4. Anlatabildim mi? Bunu arkadaşlar isteyene de veririz yani. Bir sıkıntı yok. Biz Maliye Bakanlığımıza güveniyoruz yani. Şimdi başka bir şey okuyacağım size. Paşabahçe Cam Sanayi, Ereğli Demir Çelik, İskenderun Demir Çelik, Aselsan hisseleri, Havelsan hisseleri, Sakarya Tank Palet Fabrikası, Tekel Alkolü İçecekler, SEKA, Türk Hava Yolları, Türk Telekom, İskenderun Limanı, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları Mersin Limanı, SEKA'nın fabrika ve tesisleri.
Biz küçük bir arazi satacağız, konuşuldu. Biz de bunu anlatıyoruz. Ha bunu Türk halkı değerlendirecek. Sen ne dersen de. Ereğli Erdemir Limanı, Türkiye Denizcilik İşletmeleri ne ait 9 tane gemi ve büyük fotoğrafa da bakacağız, küçük fotoğrafa da bakacağız. Şimdi fatura faturadır, fotoğraf fotoğraftır. Sen hizmet noktası olarak da düşünmek lazım. Bakın, biz büyükşehir olduktan sonra 557 dönüm arazi almışız İbrahim Bey. Şimdi burada da biz şimdi bir yandan ayağımızı bağlayıp da bir yandan hadi koş göreyim demek doğru değil yani. Şimdi burada da bizim didik didik ediyorsunuz zaten nereye ne harcamışız. Biraz önce anlattım, bize selam vermeyen gelip de bizim burada misafir olmayan denetim mekanizması yok. Biz şükrediyoruz, teşekkür de ediyoruz. İnşallah bütün belediyeler bizim gibi denetleniyordur. Bunun açıklığa kavuşması lazım çünkü. Bizi adliyeye şikayet ettiniz, orada adliye bu işe şey bile açmadı yani, mahkeme bile. Valilik bunu kontrol etti. Baş müfettiş geldi, teşekkür etti. Sayıştaycılar teşekkür etti. Her mecliste bu temcit pilavı gibi geliyor. Şimdi bütün gelen bu denetimciler beni çok mu seviyor? Ben anlamadım gitti yani, bu kadar bunu konuşuyoruz. Burada bakılacak şey şu arkadaşlar. Ben totalda ne vermişim? Totalda benim cebimden çıkan paraya bakarım ben. Arkadaşlar, konu bir, ya şimdi burada çok tartışılsın istemiyoruz da bakın. Tamam.
Kaça basıyor? 2'ye 2'ye. 2'ye. Nasıl verildiğini gördük ya.
Peki arkadaşlar, teşekkür ediyoruz.